Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu en fazla izlenen, sizlere en fazla faydalı olan videolarımızdan seçmece sorularınızı cevaplayacağız. Esnaf muafiyet belgesi nasıl alınır? Esnaf muafiyet belgesi alınırken karşılaştığımız sorunlarla ilgili birkaç videomuz vardı. Buna çok rağbet ettiniz. Bu da işinize çok yaradığıyla ilgili bizlere geri dönüş yaptınız. Bu konuda sizin sorularınızı cevaplayan, çok sık karşılaşılan soruları cevaplamaya çalışacağız. Şimdi sırayla soruları okuyalım. Bir tanesi mesela esnaf muafiyet belgesiyle ilgili şöyle bir soru sormuş. Hem 9'a 6 ya da 9'a 10 esnaf muafiyet belgesi alıp sigortalı işe giriş yapabilir miyim? Arkadaşlar, sigortalı olarak çalışanlar, herhangi bir iş yerinde çalışanlar esnaf muafiyet belgesi alabilirler. Emekliler alabilir. Devlet memurlarıyla ilgili problem olabiliyor. Yani devlet memurlarının özel kendine has kanunları var. Onlarla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Ama esnaf muafiyet belgesi almaya devlet memuru olmak da engel değil. Yani devlet memuru olan da bu belgeyi alabilir. Ama memuriyetini yürüttüğü iş yerinde ne türlü sıkıntılarla karşılaşır onları bilemeyiz. Başka bir soru. Şöyle bir soru soruyorlar. Merhaba, öncelikle videonuz için teşekkürler. Ben de dün aldım belgemi. İnternet üzeri satış yapacağım. Ticari hesap açacağım diye ürünlerin fotoğrafını aldılar. 9'a 10 verildi. Belgeyi alıp banka hesabı açan arkadaşlar hangi bankadan yaptılar, bilgi verebilirler mi? Destekleri için teşekkürler. Şimdi birçok banka bu konuyu bilmediği için size ticari hesap açma noktasında problem yaşatabiliyorlar. Ben onunla ilgili bana özelden mail atarsanız size hangi bankalar bununla ilgili kolay bir şekilde ticari hesap açmaya yardımcı olur, onları bilgilendiririm. Birkaç banka kendi personeline eğitim vermiş, bu konuyu biliyorlar. Ben de şimdi buradan videodan banka ismi vermek istemiyorum. En fazla rastlanılan sorulardan birisi de şu. Başvurdum. Kaç gün sürüyor cevaplanması? Arkadaşlar, normalde başvurularınızın, yani esnaf muafiyet belgesi başvurunuzun internet üzerinden başvurabiliyorsunuz. Cevaplanması 3 veya 5 gün sürüyor.
Eğer 3 veya 5 gün içerisinde cevaplanmazsa zaten orada ekranda işlem sonlandırıldı diye bir cevap görüyorsunuz ve bu sizi tedirgin ediyor. Ya işlem sonlandırıldı, ne oldu acaba diye. Maliye bu başvuruları internet üzerinden alınmasını müsaade etti. Bu da sizler için bir kolaylık ama her şey oturduğumuz yerden olmuyor. Mutlaka bazı şeyler için de vergi dairesine gitmeniz gerekir. Bu başvuru yaptıktan sonra 3-4 gün içerisinde size en yakın vergi dairesine ürün örnekleriyle birlikte gidin ve işlemi orada, belgenizi orada alacaksınız. İşlem bundan dolayı sonlandırılıyor. Yani %90 maliye gelip sizin adresinize yoklama yapmıyor. Sizin vergi dairenize gitmenizi istiyor. Bu arada benim GİB ekran sonlandırıldı yazıyordu. Ben daireyi aradım. Burada ürünler ile sabah gelmeniz gerekiyor dedi. Yoğunluk olmadan çok kısa sürede işlemi bitti. Yani aynen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Maliyeden kimse gelmiyor artık. Başka bir soru. Belge türü 9'a 6, 9'a 10 değişiyor. Bankada ticari hesap açıp netten satış yapacağım diye belirtin. Çünkü 9'a 10'da limit 240 bin yıllık, diğeri 30-40 bin gibi. Ya arkadaşlar bu limitler 326 bin lira 2022 yılı için. 9'a 10 belgenizi almanızı tavsiye ederiz. Yani orada şu limitte olanlar 9'a 6, şu limitte olanlar 9'a 10 diye bir ayrım yok. 9'a 10'da mutlaka esnaf muafiyet belgesi almanız lazım ve bir ticari hesap açtırmanız gerekiyor ve satışlarınızı da internet üzerinden yapmanız gerekiyor. Ama 9'a 6'da bazı satış, yani bazen internet üzerinden satış yapsanız da kapıda tahsilat da olabiliyor. Nakit ödemeler de devreye girebiliyor. O nedenle 9'a 6'da devam etmeleri, yani limite bakmadan 9'a 6'da devam etmeleri öneririz. Ama 9'a 10 daha geniş kapsamlı bir uygulama. Bir soru daha var. Arkadaşlar merhaba. Bu 240 bin liralık esnaf muafiyeti için 9'a 10 ile ilgili muafiyet belgesini alsanız bile halen vergi dairelerinde bu 9'a 6 olarak verilip üzerine tükenmez kalemde 9'a 10 içinde kullanılabilir diye bir ifade yazıyor. Bu eski bir yorum. Şimdi artık 9'a 10 şeklinde maliyede %80, 90 özellikle büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya buralardaki vergi dairelerinde hep 9'a 10 veriliyor. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Başka bir soru daha.
Yani şöyle şu soruları da özellikle cevaplamak istiyorum. Ya ben 9'a işte diyelim ki ahşap boyamayla ilgili esnaf muafiyet belgesi aldım. Fakat tekstil ürünleri de satabilir miyim? Arkadaşlar hangi ürünle ilgili belge aldıysanız onunla devam edeceksiniz. Eğer bu tespit edilirse geriye yönelik faiziyle, gecikme zammıyla ve tüm alınamayan vergiler de 3 katı 4 katı bir şekilde sizden geri alınacaktır. Şimdi şöyle düşünün. Bir de şöyle bir şey soru geliyor. Tekstil ürünü yapıyorum ama ben bunu makine kullanmadan elde üretiyorum. Arkadaşlar tekstil ürünlerinde sizin beyanınıza göre maliye esnaf muafiyet belgesi vermeyecektir. Çünkü tekstil ürünü sizin elle üretilip makine kullanmadan üretim yaptığınızı oradaki maliye memurunun benim de ayırt etmesi çok zor. Bununla ilgili özel tekstil uzmanları falan koymaları lazım. Bunu da yapmayıp tekstil ürünlerine muafiyet belgesi verilmiyor. El örgüsü bebekti, böyle küçük el örgüsü ne bileyim masa örtüsü, işte banyoda işte lif gibi, sabunluk gibi böyle küçük elde üretilen bir ürünse bu zaten bilindiği için buna verebilir. Ama aynı ürün fabrikada, tekstil fabrikasında üretilebilen bir ürünse siz bunu ben makine kullanmadan elde üretiyorum deseniz de maliye vermeyecektir. Çünkü bir vergi muafiyeti, bir esnaf muafiyeti koyduğu zaman maliye bütün sektördeki diğer aktörleri, vergi ödeyen diğer mükellefleri de koruması lazım. Böyle bir uygulamayı genişlettiği anda herkes ben elde üretiyorum deyip yola çıkabilir. Buna da maliye izin vermez haklı olarak. Burada maliyeye hak veriyorum çünkü aynı ürünü makinede üreten ve vergisini veren tekstil firmaları var. Onların haksız rekabete girmiş oluyor bu konu. Burada küçük üreticiyi, elde ürün üreten ve aile gelirine katkı sağlamaya çalışan küçük üreticileri desteklemek için bu muafiyet kanunu gelmiş. O konudaki soruları da bu şekilde cevaplamış olalım. Bir de esnaf muafiyet belgesi Etsy'de veya farklı Sanal pazar yerlerinde dijital ürünler satılıyor. Bu dijital ürünleri şöyle tabir edeceğiz. Yani görsel resimler, logolar veya bir firmanın ürününde kullanılacağı tekstilde, bardakta, işte herhangi bir mobilyanın üzerinde görsel olarak kullanılmaya uygun dijital olarak satılan görsellerden bahsediyoruz. Bu dijital ürünlere esnaf muafiyet belgesi verilmiyor. Burada Etsy'de bununla ilgili bu dijital görselleri satan satıcıların şirket açması gerekir. Şahıs şirketi olabilir, limited şirket olabilir. Bu şirket açtıktan sonra bunun üzerinden vergilerini verecekler. O bazen şöyle soru geliyor. Biz işte Bitcoin veya dijital oyun parası bunları satıyoruz. Bunların vergilendirmesi nedir diye soruyorlar. Bizim dijital ürünlere, yani dijital görsel olarak bahsettiğimiz vergi avantajlarının olduğu, hatta dijital ürün ihracatında, yani tasarım ihracatında %50 vergi avantajı var. Bu Bitcoin, oyun parası gibi ürünler dijital olarak geçiyor ama bizim bahsettiğimiz dijitaller bunlar değil. Görsel ve tasarım alanındaki dijitaller. Onu da o şekilde cevaplamış olalım. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada çok sık rastlanılan soruları cevaplamaya çalıştık. Abone olmayı unutmayınız. Beğene de basınız. Bundan sonraki videolarımızı takip etmek istiyorsanız mutlaka abone olmanız gerekiyor.